Oyna. Evet arkadaşlar. Bugün maç yapacağız Osman Eymen'le. Çık Osman Eymen maçtan çık.
Osman Eymen'den de izleyebilirsiniz.
Osman Eymen'den de izleyebilirsiniz. O hala video çekiyor.
Arkadaşlar.
Hadi meydan oku.
Sana
Tamam sen de ben okuyayım hadi.
Arkadaşlar.
Meydan okuyorum. Meydan okudum.
Arkadaşlar şimdi Yusuf bir daha yapayım istiyorsanız yoruma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Aşağıdan da zil tuşunu açın ve abone olmayı unutmayın.
Evet, benim kanalıma dedi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Benim kanalım.
Kendi kanalı.
Bakalım kim önce davranacak?
Arkadaşlar bana da onu yapmayı unutmayın.
Sakin bir maç oluyor.
Yusuf aynısını da Yusuf'un kanalında yapabilirsiniz.
Ceza sahasına doğru çok hızlı bir gol. Oradan golü var.
İzin veriyorum, Yusuf'a yapmayacak diye bir
Ha.
Hayır, hayır, tribünler kızgın.
şey yok. Ben izin veriyorum.
Buzladı. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Top yağıyor. Kalesini gole kapadı. Topu direğin dibine doğru gönder. Durum 2-2. Kafasını büyüttü.
Arkadaşlar. Hoşuna gitti.
Ne boşuna gitmesi, şut çektiriyor baya.
Vücudunu siper ediyor adeta. Kafayla şut çıkardı.
Evet arkadaşlar, gol gelecek.
Şanssız direkten sekiyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Gol gelecek.
Hayır! Niye?
Arkadaşlar gol.
Çekişme had safhada.
Bu sefer bu şut gol.
Ceza sahasına doğru.
Arkadaşlar kırmızılı siyahlı benim takımım.
Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Maçı yarıladık.
Senin ben.
Gol!
Arkadaşlar gol attı.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Her şey attı.
Hayır!
Gol! Gol kafayla.
Arkadaşlar yeniyorum arkadaşlar.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İşte bu kadar.
Arkadaşlar 2 dakika bekle Yusuf.
Ne?
Yusuf bekleyebilir misin?
Sürekli 90'ı görüyor. Yok böyle bir gol.
Tamam.
Yusuf.
Maç oldukça ortada geçiyor.
Yusuf vurma.
Her an beraberlik gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi.
Yusuf vurmasa uçarım valla.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Efendim baba.
Bak botla sakın ha.
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Ha.
Otlamıyoruz baba. Evet
Hazırlıca tablete
İyi
arkadaşlar
bakın.
vurursa gol olur.
Evet arkadaşlar maça devam ediyoruz.
Gol, gol, top filelerde.
Yusuf'a gol attık arkadaşlar.
Güzel şut.
Arkadaşlar.
Kendi kalesine attı ve taraftarlarını
Hayır
Kendi kalesine gol attı.
kızdırdı. Sürekli 90'ı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Senin kafanı.
Son saniye golü gelirse gole bakın.
Yes!
Bu maç çok konuşulur.
Berabere bitecek gibi bu maç.
Herkes şaşkın.
Hadi yeneyim ya şu maçı.
Son saniyeler. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Öbür maç zaten sen yendin. Ne yaptın lan?
İşte gol. İşte gol.
Ne oldu lan?
Hakem son düdüğü çaldı.
<laughs> Maç bozuldu.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinde
Arkadaşlar ben kazandım.
Senin kafanı.
Arkadaşlar kusura bakmayın, telefon geldi.
Anam Messi öldü. Ronaldo bir şut çek. Hadi Ronaldo. Lan reklama girdi benimki bile. Hadi.
Arkadaşlar pardon, beni oyundan attı.
Girdi.
Geleni fazlasıyla yaptı.
Arkadaşlar yeni maç oynuyoruz Yusuf'la. Bu sefer Yusuf yeneceğim galiba.
Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Galiba bir sefer ben yenebilirim Silver. Çünkü o iyi oynayacağım.
Ve karşılaşma başladı.
Yusuf bay bay.
Ve işte ilk gol.
Tek attık. <laughs>
İyi vurursa gol olur.
Oy!
Bir gol. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Hayır.
Ceza sahasına doğru. Klon toplar. Önce rakibini durdurup sonra hakem bu duruma dur dedi.
Hakem şu an ceza verdi bak.
Kalesini mükemmel savunuyor. Akıl dolu bir vuruş.
<laughs>
Üstten gol peşinde. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Sürekli 90'ı görüyor.
Hakem bunu bizim attığımızsa çok kötü olur biliyor musun?
Direkleri dövüyor.
Nasıl?
Çok fazla savunmada kalıyor. Gol, gol, top filelerde. Golü üstten arıyor. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor.
Hayır!
Bir kafa, bir gol.
Senin. Aa!
Yusuf.
Tamam.
Üstten gol peşinde.
Bağırma.
Kapanmayacak bir fark yok.
Arkadaşlar gol attık, bu maç düzeliyor mu yoksa?
Mükemmel bir kafa golü. Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor.
Bağırma.
Her şeyi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Havadan vuruş.
Hayır.
Fileleri havalandırdı.
Arkadaşlar gol attık, düzeliyoruz.
Bu fark kapanmaz demeyin.
Hadi. Sakın o şut bile.
Harika bir geri dönüş gelebilir.
Şut bir
Oradan golü var. Böyle giderse sarı kart. Hakem sarı kart göster. Sarı karttan sonra üstüne efsane bir geri dönüş.
Hayır. Senin la.
Arkadaşlar fark kapanıyor.
Farkı kısa zamanda kapattı. Sürekli 90'ı gör ve gol!
Hayır arkadaşlar.
Son saniye golü gelirse tribünler yıkılır. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Artık son düdük bekleniyor. Maç sona erdi.
Arkadaşlar.
Ben! Hoplama bak.
Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu
Arkadaşlar ya çok kötü yiyoruz ya arkadaşlar.
Hoplama oğlum, alttakiler bak yattı gece şey oldu.
Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bu sefer evimize gidip kendimizi düzenleyelim ya. Arkadaşlar video çekiyoruz. Başladık arkadaşlar.
Hoplama oğlum, aşağıdakileri kızlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar şey biz o şey arkadaşlar
Arkadaşlar çünkü arkadaşlarsanız neredeyse
Geç vakit oldu oğlum, kızarlar.
hatalar belirledi.
benim süresi var arkadaşlar.
bu videoya kadar like atmadıysanız hemen şuradaki şu like tuşuna tıkla, mavi olsun o mavi. Bir de abone ol tuşuna basabilir misiniz?
Video hakkım doldu. Yusuf benim video hakkım doldu.